Mikrofonu aldık. Şimdi tekrar. Bir konuşsanıza sesiniz nasıl geliyor?
O kısımları çekmedim. Meme ucuna mikrofonu taktığın kısımları çek.
Yok ya, onları çekmedim ya. Küçük bir meme ucuma sıkıştırma yaptım da arkadaşlar. Neyse.
Mikrofonu göstermeyelim dedik. Şimdi yerel halk problem yaratabilir.
Buraya taktım ama. Oğlum harbi bir YouTuber mı olsak ya? Bak mikrofonumuz var, kameramız var.
Işığımız da var.
Her şeyimiz var. Işığım sensin ama fıstık. Arkadaşlar şimdi birazdan Soner abi şuraya gömeceğiz.
Evet.
Şu dalgaya. Videonun içinde
Beni dalgaya mı alıyorsun yoksa?
Sadece gülüyorum. Ha ha ha, çok komik.
<laughs>
buraya şey edit koyacağım mesela. Çok komik ya. Bunu koyacağım. Tam Mertcan Bahar editi yapacağım ben.
Ceyda Kasabalı forever. Hadi bakayım.
Buraya bir dalga falan yapsalar mı?
Bir şey diyeceğim, bu değil, sokak lezzetleri falan mı deneseydik ya? Harbi çok tutuyor ya, izleniyor.
Oğlum bir poğaça yedik, adamlar bizi bıçaklayacaktı neredeyse.
La poğaça, poğaça aldık.
Nasıl?
Çay, çay istedik, şöyle yaptı. Alabilirsin, şuradan yaptı. Yok ne dedi orada? Çay alabilirsiniz dedi değil mi?
Ha bir değişik davrandı yani.
Biz dedik ki ücretsiz sanırım. Çünkü şey onlar getirmiyor, siz alabilirsiniz. Yani çay da alabilirsiniz dedi.
Self servis.
Aynen. Biz ne yaptık? Gittik aldık. Sonra kaç? üç beş poğaça bir de çaya ee, kaç lira verdik?
üç yüz elli.
üç yüz elli lira verdik.
Sikiş mola.
Hayat, hayat böyle iyi gibi ya. Yani anlayacağınız sıkıntı ya. Keşke şeyi getireydim ya. Gimbal. Gimbal mı? Gumbal mı? Ne o?
Dımbal. Gumball, gumball.
Gumball değil mi? <laughs> Of dalgaya bir bak.
Sol.
Şuraya geçsene ya. Sizi de almam lazım. Heh. Kafamdan gözükmüyor adam.
O dedi biz ikimiz siyah giymişiz.
Zaten.
Bu niye beyaz? Barış
Çünkü o benim meleğim.
Ya. <laughs>
Şimdi şey yapacağız. T L'ye giriyoruz. Ee, reklam karşılığı diyeceğiz abi bize indirim yap.
O da başını alırsınız diyor.
<laughs> Kendimizi ünlü gibi gösterelim hadi.
Kaç iz- izlenmem var? Kaç abonem var?
on milyar bin milyon.
Ya onu hallederiz ya. Şuraya girek işte. Sen orayı mı beğendin? Tamam oraya girek.
Ben bir yere benim
Tamam buraya girek işte. Selamünaleyküm.
Şat var.
Bak. Abi kamerayı şöyle tutarsan bir anlamı yok bu böyle.
Ee, Instagram isminiz neydi?
Abi yazayım.
Sen söyle yazar o.
O uzun ya. <laughs> Ben gireyim.
Ya bir şey diyeceğim. Bir poşet daha alabilir miyiz?
Al.
Bu işi yapıyorum ya. Senin ben ama.
<laughs> Lan şeyi öğrendim bak bak. Buradan izliyoruz ya. Bak mesela zoom.
Ee?
Buradan yapabiliyorsun.
Oha çok iyiymiş lan.
Zoom'u falan yapabiliyorsun buradan. Bak. Oğlum mükemmel bir şey ya.
Baba teknoloji ya.
Ya teknoloji ya.
Teknoloji. Teknoloji.
Sana bir şey mi? Bir yere gidip yemek falan yiyebiliriz bu arada. <laughs> İşte video çekiyoruz. Sizin restoranınızı seçtik. Biz sizi uygun gördük.
Baba bunu bilmiyorum, Karadeniz'de yapmak daha güzel ve komik olur gibi ya.
Tam Trabzon'un göbeğinde yapacaksın, göbeğinde.
Adam bak çağırıyor.
Buyurun diyor. Gidelim mi? Bir köfte ekmek. Abimiz ısmarlar ya.
Tokuz tokuz ya.
Buraya hey.
Kardeş biz kurye adamız, her şeyimiz hızlı amına koyayım.
Arkadaşlar bu arada şu adam kurye.
<laughs>
Bak şu adam
Günde seksen paket arkadaş.
günde seksen paket Trendyol. Varsa daha iyisi gelsin.
Hadi bakayım.
Ama öyle bir günde yüz paket değil.
Sincan
Her gün seksen.
Bir de adres
Sincan merkez baba.
He bir de Sincan Merkez.
vermeseydik iyiydi ama neyse.
Nerede oturuyor? Fatih. Ne caddesi?
La oğlum isim verme isim.
Ayyaş Soner diye tanırlar Fatih'te.
Arkadaşlar Çankaya'da oturuyorum, yalan söylüyorlar.
<laughs>
<laughs>
Bu arada benim kombini kes. Uuu.
Bizi çağırmakla iyi bir şey mi yaptık?
Ya bilmiyorum abi.
La ben olmasam otuz yaş sohbet edeceğiniz. Şurada ne güzel size aktivite çıkarıyorum.
Yeter. Yeter. Neyimize yetmiyor amına.
Arabamı alırım, bir anda giderim.
Araban.
Bak. Bu arada yeni arabamı, yeni arabamı.
Allah aşkına bir al da gitsene. Bunu yolla bir çevirttirmemiz yok mu amına? Üstünde uyuşturucu var diye.
<laughs>
<laughs> Sabaha kadar gezsinler bunu.
Yeni arabamı şimdi göstereceğim. Yeni araba gösterişi.
Araba
Şimdi kalacağımız kamp alanına dur hatta şöyle çekim yapayım, insanlara bilgilendirici video olsun. Kalacağımız kamp alanı bu. Neydi buranın adı?
Kamp alanı.
Kamp alanıymış adı. Ben konumu videonun altına paylaşacağım. Şurada yeni arabam.
şey diyor ya. Abi diyor. Şey diyor. Bir iki dağda diyor story attım diyor. Abi dağa mı çıktın? <laughs>
Aynen. Bana şuradan bir taş bulu alsana ya.
Kamp alanını da görün abi. Buralar önemli detaylar. Herkes anlatmazlar.
Abi bir şey diyeceğim.
Yapmazlar. Ayağınıza denk alın.
Direksiyonu buraya ya. Arabanın götünü arkaya ver bence. Şu arkadaş. Şu arkadaş arabanın götünü buraya ver. Şunlar ısınmasın.
Kalk. Kalksana. Al.
Çekiyor mu?
Çekiyor. Ama kamerayı aşağı tutacaksan kapat kaydı. Bir anlamı yok yani. <laughs> Yeni arabamı... Heh.
Bu benim sesimi almadı değil mi şu an?
O senin sesini almadı ya.
Tüh be, arkandan.
Şey bende de.
Tüh be.
Şimdi kapatıyorum. Ee, kamp çadır kurmaya başladığımızda açacağım. Arkadaşlar şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Geldik. Kampı kuracak ustamız. Baş şaheserimiz geldi. Şimdi sizi buraya koyuyorum ve kampı kuruyoruz. Arkadaşlar tekrardan merhaba. Ha, bu arada size içerik çekmek için kask getirdim. Beni gömecekler. Beni gömüyoruz değil mi bu arada?
Tabii tabii.
Onu yapıyoruz yani.
Diyecekler bu mal niye denize gaz getirdi?
Aynen öyle. Bu salak diyecekler. Bu enayi mal diyecekler. Niye yaptılar diyecekler. Ama günü gelecek izleyecekler. Değil mi?
Tabii. on milyon net.
Net on milyon. Düşünsene şunu atıyoruz öylesine. Bohtan edit. beş milyon izleniyor.
Hayaller de güzel be kral.
Değil mi ya? Hayaller de güzel. Yaşanabilseydi.
Ee, yaz. Neyden tevfik. Yok lan.
Ya beyler burada çok kalabalık ya. Şimdi beni gömeceğiz de. Yani olsun ya. Ve utanmaz arlanmaz bir insan.
Kanka gel soteye geçelim. Abi kum bile sıcak değil ya.
Gel gel soteye geçelim. Sağa gel. Sağa, sağa git gel.
Lan gidiyoruz lan işte.
Gel gel sote. Soteye geçeceğiz.
Oğlum bütün gün altın. Evet arkadaşlar, YouTuber ayağınıza geldi.
YouTuber ayağınıza geldi. Şu videonun bir beş milyon izlenmesi var mı ya? Değil mi lan?
Oğlum ben öyle dediğim zaman insanlara çevirmem lazımdı kamerayı. Ama millet şimdi cıplak oğlum, çekme lan. Belki bir şey diyen olur.
Tel telif yer miyiz? Kayıtta tamam mı? Benim vizörü bir kapatsana ama. Abiler nerede?
Biz buradayız arkada. Buradan dua ediyoruz.
Tamam abi siz ellerinizi açın şöyle videoda.
Açtık açtık.
Başlattınız mı? Tamam güzel çekim alın. Bir anda kalkacağım abi şimdi. üç, iki, bir. Tamam bitti bu kadar.
Kalk koş koş.
Şaka abi.
Koş lan koş.
Yok yok kalkamam.
Kalk kalk. Kalk.
Kalk kalk.
Kalk. Kalk ulan. Koş. Koş.
Koş lan koş. Allah belanı vermeye.
Abi çok iyi video bak, bu beş yüz bin izlenir bu. Arkadaşlar şimdi ee, vloga devam ediyoruz.
Bu su geçiriyor mu?
Yok.
Adamlar yapmış ya.
Adamlar yapıyor hanım. Bu geçiriyor mu bilmiyorum ama.
Kanka o geçirir büyük bir ihtimal ya.
Deneyeceğiz ya.
E bozulursa?
Bir tane daha var.
O da bozulursa?
İşte şöyle düşün. Bu su geçirdiğini öğrenirsek o asla bozulmayacak çünkü suya girmeyecek.
Doğru.
Hadi gidelim.
Aslında bunu böyle yapmak yerine teknik özelliklerine baksan daha mantıklı değil mi?
Şu an telefonu açıp da o teknik özelliklere araştırma falan çok şey geldi, zor geldi.
Araştırma değil lan, ChatGPT'ye sorsan yeter ya.
O da doğru. Ne eksik, neler eksik onları söyleyeceksin.
Burada.
Evet.
Kanka yağmur kötüydü. Kötü bir başlangıç oldu. Ee, sokaklar çok dar. Burada her şey çok dar. Az önce de muhabbetini ettim. Bir de biraz daha güneş, biraz daha sıcak iyi olurdu şu an.
Kanki bence bence mikrofonu sokma lan.
Birazcık birazcık şeydi. Sıkıntılıydı. Denizi de göstereyim. Oğlum yer kayalık. Aca- acayip batıyor. Ama bazı yerleri kum, bazı yerleri kayalık. Hadi gençler. Ya soğuk olacak tabii. Ya sen Ankaralısın ya. Gel buraya. Gel buraya. Arkadaşlar baya baya pis. Bu adamlar girecek de göreceğiz ya. Milyon tane malzeme çıktığını düşünüyorum. Ya bazen üç yüz bin izleniyor, bazen on bin izleniyor.
Bini, on bin değil bence.
Ne?
Benim erkek arkadaşım ve motor vloglarını çok izliyor. Çıkarsam hani ne derim acaba?
Zaten battınız bak, gel el salla. Gel sevgilinle birkaç bir şey diyeceğim. Gel sevgilinle birkaç kelime söyle.
Çıkarsam ne tamam mı? Atagün'ü çok...
Tamam şuna şuna konuşalım ama.
Ha, tamam pardon. Atagün'ü çok seviyorum. Çekiyorum.
Evet çekiyor. <laughs> Ata, Ata mıydı adı?
Atagün.
Atagül seni gerçekten çok seviyor ve ben evliyim. Ee, biz burada ta- öylesine tanıştık.
Aynen.
Videoda tanıştık yani. Farklı bir muhabbet de yok.
Seviyorum Atagün. Çok seviyorum. Canım.
Beyler bir şey diyeceğim. Hadi bir tane delikanlı gelsin beni, şunları bırakalım. Deli gibi yüzelim gidelim gelelim ama. Hangi delikanlı geliyor?
Ben gelmem baba.
Geliyor mu? Gel abim. Ben gidiyorum. Mut. Şş. Burada bekleyin. Çok mutsuzum. Bilmiyorum artık.
Neyse bugünkü vlog bitti. Kanala abone olun, like atın, yorum atın. Atın işte. Kendinize de iyi bakın. Tekrardan görüşmek üzere arkadaşlar. İlk vlogumdu bu arada. İlk vlogumu sizle çektik. Görüşmek üzere.